İki.
Arkadaşlar görüyorsunuz benimki kurabiyeli süt. Böyle,
Ama kurabiye çok.
böyle o şey büyüktü kurabiye. Yani bir sürü vardı ama çok, bir iki üç çocuk geldi yedi onu. Üç, dört tane kurabiyem vardı, üç tanesi gelip yedi.
Sen, sen hak ettin on pound.
E, seninki de çok büyük olmuş ya. Sanki bu kurabiye değil de kek yapmışsın ona benziyor. Aa bu ne? Çikolatalı keke benziyor bu.
Aa burada ısırılmış bak.
Ha arkadaşlar ben bu yapıyı da almak istiyorum. Neden böyle yapıları alıyorum bilmiyorum.
Tam seninkini yap.
Ya da almayacağım, almayacağım, almayacağım.
Ama almıyor.
Almayacağım.
Çok.
Videoda gözüktü zaten. Çok güzel. Bana söyleyeceğim bir şey var. Senin videoyu bitiriyorum.
Neden?
Şimdi çünkü bu son yapımızdı. Ya da son bir kere ben yaptırayım.
Ama.
Değil mi? Eşit olsun. Şimdi
Bekle ben şunu kır. Yardım etsene.
kıramam. Ben şimdi küçük bir şeyimi kırıyorum. Ne bundan sonra yemek yer miyiz lan?
Hadi.
Acıktım ben.
Sonra gireriz.
Tamam. <laughs> Videodayız ama şu an.
Videodayız.
Bu ne, şu yerleri düzelt ya. Gıcık oldum.
Neden?
Yerler boşluk biraz. Baksana havadan.
Tamam sen kır.
Hemen kırıyorum. Sen de şu şeyleri düzelt.
Tam diğer tarafa.
Şöyle arkadaşlar kıralım.
Ama seninki de delik. Seninkini de halledeceğim.
Seninkinin şurası da delik. Bilem gel.
Tamam.
Gel lan.
Bekle. Ben seninkini yap.
Arkadaşlar şimdi yapı.
Sonra Ömer diyecek. Sonra bitecek.
Gel Bilem.
Ben ne istiyorsun?
Bu. Bak burayı kapat. Burayı kapat.
Burada söyle.
Gel hayır. Direkt kendi yapımı atlamak için. Şimdi.
Ömer bu sefer şuraya çan koyalım, tamam mı?
Hayır hayır. Aklımda benim çok iyi bir şey var. Bunu yapacağız. Torch.
Bu.
Evet.
Ama buna bakarak yapabilir miyim?
Tamam. Sen git bunu evinin oraya koy.
Tamam.
Al yarısını. Al. Al şunu.
Tamam.
Al şunu. Al şunu.
Bana vardı.
Tamam. Bana ne? Tamam hadi başlayalım.
Al bunu.
Hayır.
Benim o.
Tamam. Tamam atmış. Tamam yana da geçeyim öyle başlarız. Ben chat'e yazarım başlayacağız. üç gibi diye. Evet arkadaşlar bloklarımızı alalım. Şimdi torch aslında bloklar çok az. Açık odun ve kapalı oduna ihtiyacım var. Yani şundan şuna ihtiyacım var. Ha bir de şeye ihtiyacımız var. Sarı, turuncu, sarı, turuncu. Sarı turuncuya ihtiyacım var. Sarı, turuncu.
üç, iki, bir, üç, iki, bir. Hemen başlayalım arkadaşlar biz. Şöyle bir. Şöyle hemen yapıyorum. Şöyle ekstra direkt yapıyoruz. Şöyle ezan çalıyor, biraz konuşmayacağım. Şimdi arkadaşlar bu kısımları da kırmızıyla dolduracağız. Çok komik oldu. İşte vallahi çok komik oldu. Ne diyeyim ya. Arkadaşlar çok komik oldu nedense. Biraz şişko bir şeyim oldu. Şimdi arkadaşlar tam ters yapacağım. Yani kırmızılara turuncu, şöyle sarılara turuncu, kırmızı, sarılara kırmızı koyacağım. Şöyle bir şekil olacak. Güzel oldu bence. Tamam. Ben bitti diyebilirim. Ama çakmak da yapabilirim de uğraşamayacağım. Çok zor zaten. Arkadaşlar bitti benimki. Seninki bitti mi buraya?
Bitti çan çan.
Ne?
Çan çan.
Tamam. Geliyorum ben. İlk ben.
Tamam ilk
İlk ben. İlk ben. Bu ne? Sormak gerekiyor. Burası neden odun değil?
Ne?
Burası niye odun değil?
Ne?
Bura bura. Be- beton koymuşsun.
Bu da.
Tahta onlar bak.
Ama bak.
Bak tahta şuraya geç.
Biraz da siyah.
Hayır hayır bak şöyle bak. Bak şöyle bak. Şurada çık bak. Bunlar odun. Gel bak. İn.
Aa, fark et.
İn bak. İn bak aşağı. Bak orada.
Fark etmiyor.
Buradan puan kıracağım kesinlikle.
Hmm.
Tamam. Buradan buradan kesinlikle puan kıracağım. Uf, tamam. Benimkine geçelim.
Bu ne?
Gel bak. Yandan bak. Dön. Dönerek bak. Dönerek bak. Biliyorum torch torch. Bak köşe bak köşelere bak. Odun şöyle bak. Güzel bir şekil vermiş. Biraz şişko odun biliyor musun?
Ben buna biraz düşük ver.
Ama niye?
Çünkü ate dumanlar falan çıkıyor.
Biliyorum onu ayarlamadım.
Aa bir dakika. Tamam yine yapalım bunu.
Hayır ya.
İki dakika.
Hayır bitti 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 bitti. Tamam bunu da e, izleyenler karar versin. Sonuçta.
Evet.
Ne diyeyim yani. E, arkadaşlar söyleyeyim kaç tane yaptığımı unuttum. O yüzden hepsine siz de şey yapın. Puan verin. Yani bir iki diye yazın.
Bulem seninki kötü olmuş söyleyeyim.
Bana
Yanıyorum.
bana şey deyin. Neydi? Altlarımızla ses.
Arkadaşlar bana on puan vermeyi unutmayın.
Ömer.
Ne var?
Öyle hile yok.
Yok lan hile.